Herkese selam. Ee, bugün bu yakışıklıyı konuşacağız. Ee, bu yakışıklı ise kim? Andrew Tate, Turkish version. Bu adam Andrew Tate'den önce de böyle bir insan olabilir. Çünkü ben bu adamı uzun süredir takip ediyorum. Andrew Tate'den özentini düşün, özenti olduğunu düşünmüyorum. Ama Andrew Tate de çok eskiden beri konuşuyor aslında. Şu aralar patladı. Özenti ise de Allah'ından bulsun be. Evet, şimdi bu adam ortaya çıktı. Bütün platformlarda güzel bir sosyal medya ekibi kurmuş belli. Her yere dağıldı örümcek gibi ve çok da tepki topladı. Ee, sadece Enes diye bir kanal var. O onunla ilgili bir video yaptı ve Twitter'da bazıları Batu Z'yi ifşaladığını söyledi. Bence ifşalamadılar. Evet, birileri e, stüdyo tutuyor, videolarını orada çekiyor falan filan dedi. Abi tabii ki de stüdyo tutacak. Şimdi düşünsene, bu adam bir uçak kiralamış. O uçakla bir yere gidiyor. E, kameraman gel ya, ben uçaktayken sen de gel de e, benim videom için şehir değiştir. Böyle bir şey olamaz yani. Bu adamın videoları uçakta geçiyor gibi gösteri göstermek zorunda.
Şimdi sen bu adama uçağın yok, uçağın varmış gibi gösterme dersen ben de sana derim ki bilim kurgu filmlerinde o zaman bir tane topluluğun gezegeni olduğunu söylemeyin. Mesela Dune, Avatar gibi filmlerde birilerinin gezegeni var. O zaman bu gezegende çekilmiş diyeceksin salak gibi. Hayır, o kurguyla yapıldı. Aynı şey bence.
Bir yer tutarsın, uçağa benzeyen bir yer, bir kabin. Orada çekersin videonu. Yani bu öncelikle çok saçma. Evet, acı hikayeme geçiyorum. Ben e, küçükken mentor sıkıntısı yaşayan bir kişiydim. E, keşke mentörüm olsaydı diye şimdi söylüyorum. E, eğer mentörüm olsaydı şu an burada bu videoyu çek... Evet, Batu Z ile arkadaş olabilirdim. Bu adam bana mentor gibi geliyor. Yani cidden karşısındaki insanların gelişmesini, para kazanmasını istiyormuş gibi geliyor. Yani bunu içten inanıyorum ve sosyal medyada böyle bir insana ilk defa rastladım. Yani tam benim kafamda oluşturduğum bir mentor değil. Her istediğimi karşılamıyor. Ama e, sana bir yol çiziyor abi. Sana bir yol çiziyor. Diyor ki şuradan başlayabilirsin. E, sermayen yoksa dışarıda bir dokuz beş işte çalış. Sonra sermayeyi biriktir. Sonra onunla yatırım yap. Ondan sonra insanların para kazanabileceği yarışmalar oluşturuyor. Tamam, kendisi de para kazanacak. Kendisinin kesinlikle çıkarı var. Göze girmek için yaptıkları tavsiyeler falan filan hepsi bu para kazanmak için olabilir ama bir faydası var sonuçta. Ve bu adam sürekli neden gösteriş yapıyor? Gösteriş yapmasının sebebi ise de çok basit. Siz, yani siz, ben, herkes böyle şeylere düşüyor. Maalesef. Arkaya L E D'i neden koydum? Sizin ilginizi çekmek için. Ve şu an izlemeye hala devam ediyorsunuz. Tamam, o şov yaptığı kadar zengin değil. Bunu hepimiz biliyoruz. Sen de biliyorsun Batu Z'yi. Evet.
Saldırı zamanı. Benimle dövüşür müsün? Dövüş teklifimi de ettim. Şimdi Enes kim? Sadece Enes kanalından Enes. Şimdi videomda mutluluğun paradan geçmediğini falan filan bahsediyorsun. İşte şöyle böyle birilerini gördüm ağladım diyorsun.
Şu anda Malezya'nın en güzel adalarından birisi olan Langkawi'deyim arkadaşlar. on üç yaşında başladığım bu YouTube serüvenimde bir şeyler başardım ve bugün böyle bir köy yolunda yürürken işte etrafta inekler var, yemyeşil, işte toplu oynayan üç ufak çocuklar gördüm, Malezyalı. İngilizce falan tanıştık. Çocukların o yüzündeki sevinç, beraber top oynamamız falan ve o kadar etkiledi ki. Geldim o sıra oturdum ağladım abi.
Bir şey diyeyim mi? O hikaye var ya, o hikayeyi YouTube kanalında söylemen için o olayı kendi kafanda kurup yaşadığına inanıyorum. Yani sen ağlayacak bir ortam oluşturuyorsun kendine. Bir şeyler başardığını kendi özüne göstermek için ağlıyorsun. Evet, ben de duygusal bir insan değilim ama arada ağlıyorum ama filmin etkisiyle ağlıyorum, tamam mı? Filmi izlerken ağlıyorum. Ama normal hayatta hiç ağlamıyorum çünkü normal hayatta çok gerçekçi ve götüne tekmeyi koyar. Videomuzun sponsoruna geçelim. Videomuzun sponsoru Sitoğlu Pekmezleri. Dut Sitoğlu Pekmezi. Evet, burada da bir <coughs> ekmeğimiz var. Evet, videomuzun yiyeceği bu, aynı zamanda sponsorumuz da var. Hashtag işbirliği. Bak şu içindeki içindeki beyaz pamuk gibi şey pekmezi emince, ömince çok güzel oluyor.